Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türk Hava Yolları'nı inceleyeceğiz. THY'de son durum ne? Düşer mi, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissemizin son fiyat hareketlerine gittiğimizde 246 bölgesinden güzel bir çıkış yaparak 342 seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Ardından da kırılım geliyor. Kırılım sonrası da %20 bir düşüşte 284 seviyesine kadar geliyor. Buradan tepki yükselişleri, tekrar düşüş ve fiyatlar yaklaşık 10 günden beri 288-293 arasında sıkışmış kalmış durumda. Şuradaki son fiyatlamalardan bahsediyorum. Bugün de aslında gün içi yine 288 seviyesine kadar düşmüş. En yüksekte 293 seviyesine kadar çıkmayı başarmıştı ve ardından yine satıcıların ve alıcıların kararsız kaldığı burada doji diye tabir ettiğimiz bir mum oluşmaya çalışıyor. Anlık fiyatta 290-291 arasında işlem görüyor arkadaşlar. Hissede genel görüntü maalesef negatif. Daha önceki düşüş kanallarına dikkat ederseniz uzun süre bu düşüş kanallarının sürdüğünü görürüz. Ta ki kırılım gelince ters yönde hareket başlatıyor, yani bir yükseliş başlatıyor. Burada da yine son fiyatlarında aynı 246'dan başlayan yükseliş burada kırılım geldikten sonra hızlanıyor ve tepe noktasına kadar devam ediyor. Burada da bizim kırılım gelmesini takip edeceğiz. Yani bu düşüş kanalının bitmesi önemli olacak. Düşüş kanalının bitmesi için de 302.50 direncinin geçilmesi gerekiyor. Anlık fiyattan alırsınız veya 290-288 seviyesinden alır 302 direncinden kısa vadeli bir alsat trade edebilirsiniz. Veya yine anlık fiyattan alıp 302 geçirse bekleyip 318 seviyesinden de satış yapabilirsiniz. Kısa vadeci arkadaşlar için söylüyorum. Ama ben toplam yapacağım, alırım beklerim derseniz de 290-288 arasından bir kademe veya burası pahalı kardeşim almıyorum derseniz, özellikle daha önce dip yaptı, yani destek noktasında oluşan talep geldiği için olumsuz bir senaryoda hisse tekrardan 284'e düşerse bu seviyeden alıp yine tepki yükselişine satabilirsiniz. Burada yine 302 direnci takip edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü artık fiyatlama 284-302 arasında hisse burada bir dinlenme dönemi geçiriyor. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Eğer ki buralarda kaldığı sürece de bu düşüş kanalını kıracaktır. O yüzden aşağı yönlü fiyatlamalar 284 gelirse tepki yükselişine satmak için, orta ve uzun vade tutmak için de alım yapabilirsiniz. 284'ün şimdi üstünde kalmaya çalışıyor. Daha yüksek bir yukarıda bir dip yaptı arkadaşlar. Yani daha üst taraflarda bir destek oluşturdu. Şuradaki hareket gibi düşünün. Bakın hisse yine düşüyor ama sonraki düşüşte daha yüksek seviyede kalıyor ve ardından yukarı yönlü bir kanal hareketi oluşturmuş oluyor. Devamında zaten yükselişin başladığını görüyorsunuz. Hisse buralarda kaldığı sürece 288-290 üstünde kaldığı sürece tepki yükselişleri gelecektir. Dediğim gibi isteyen tepki de satar, isteyen de toplama yapıp orta ve uzun vade tutar. Özellikle 284'ün altında da 277-278 seviyesi gelirse buralardan hiç almadınız, Türk Hava Yolları'nı izleme listenize aldınız. O zaman bu seviyelerden kaçırmamanızı öneririm arkadaşlar.
277-278 seviyesi Türk Hava Yolları için ucuzdur. Alım fırsatıdır bence. Hem temel olarak hem de teknik olarak bu seviyeler gelirse kaçırmamanız gerekir bence. Burada önemli olan dediğim gibi 302 direncin geçilmesi. Geçilirse yükseliş hareketi devam eder arkadaşlar. Daha önceki hareketler gibi burada yukarı yönlü fiyatlamaları takip ederek de tercihen satış yapabilirsiniz. Ama orta ve uzun vadeli arkadaşlar 302 geçilirse bekleyin. Çünkü yukarı yönlü fiyatlamalar devam edecek. Bu da bizi kısada 318, orta vadede 330 ve orta ve uzun vadede aslında bu direncin üstünde bir fiyatlama oluşması da 350-355 seviyelerine doğru yükselişlerin sürdüğünü görebiliriz. Bir de buna dolar bazlı bakalım. Şöyle grafiğimizi değiştirelim. Dolar bazlı da aslında çizimlerimiz olması lazım. Şöyle biraz daralttım. Aynen dolar bazlı grafiğimizde duruyor. Burada da bir düşen kanalımız var. Hisse şöyle düz düz söylüyorum arkadaşlar. 10 dolardan başlattığı düşüş hareketini gördüğünüz gibi 615 seviyesine kadar sürdürüyor. Yükseliş, tekrardan düşüş ve şu anda da bu alçalan kanala kırmaya çalışıyor. Klasik bir dip yapmaya çalışıyor. Dipten sonra eğer 7.20'yi aşarsa hisse 7.98-24 seviyelerine dolar bazlı olarak yükselişlerini sürdürecektir. Burada önemli olan kırılım sonrası ilk hedef 7.20. Buralarda tutunduğu sürece 7.20 dolara çıkacaktır. Kırılım gelirse de arkadaşlar 7.90 her ne kadar trend çizgisinin bu üst direnç noktasını gösterse de önemli olan daha önce geçemediği ve satış yediği nokta olan 8.24 seviyesi. Yani Türk Hava Yolları'nda burada trend çizgisinin üstünde fiyatlama oldu diye düşüş bitti diye düşünmeyin. Düşüşün bittiği, dolar bazlı yükselişlerin yaşanması için kesinlikle 8.24 seviyesini takip edin arkadaşlar. 8.24 seviyesi geçilirse 8.94 ve devamında da 10 dolar seviyeleri Türk Hava Yolları'nda hedef fiyat olarak takip edilebilir. Bunu da böyle dolar bazlı olarak göstereyim dedim arkadaşlar. Tekrar edeyim. Buradan Türk Hava Yolları'na bir trend hareketi başlayabilir. Trend çizgisinin tepe noktasına yani 7.90 seviyesine kadar çıksa, kırılım gelse de daha önceki geçemediği 8.24 direncini aşamazsa tekrardan satışlarla fiyat geri buraya dolar bazlı takip edenler dikkat etsin. Ama geçer üstüne günlük ve hatta haftalık kapanış yaparsa o zaman biz Türk Hava Yolları için orta ve uzun vadede 9 ve 10 dolarları hedef fiyat olarak takip edebiliriz. Türk Hava Yolları bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.